Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PES 2021'de top açacağız. Şöyle bir kutlayayım. <laughs> Arkadaşlar bugün size çok video attım. Hani sınavlar da var. İnşallah sınavlarda başarılı olursunuz. Konuşamadım. Hadi bakalım PES 2021'de top açacağız bugün. Bugün arkadaşlar OSM videoları geldi. Bol bol videolar geldi. Siz de OSM'yi indirebilirsiniz demiştim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bana yorum yazarsınız. Hani ben bu oyunda sizinle birlikte oynayabilir miyim diye yazarsanız oynayacağız arkadaşlar. İstiyorsanız PES 2021'de bile kapışırız. Onun için sıkıntı yok. Bilerek de yenilebilirim. Neyse tamam. Arkadaşlar zaten sınavlarda başladı. Yorumların altına yazın. Benimle kapışmak isteyen varsa yazsın. Böyle eğlenceli kapışalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Buradan gelelim abi. İlk önce ben kadromu göstereceğim. Bakalım o. Tabi şunu bakalım. Bir dakika çıkmadı ki. Lan çıksana. Heh. Takım yönetimine giriyoruz arkadaşlar. Buradan Muhammed Salah'ı görüyoruz. Buradan Bruno Fernandes'i görüyoruz. Mkhitaryan'ı görüyoruz herhalde. Griezmann bakayım. Bir dakika. Heh. Harbiden Mkhitaryan'mış. Mkhitaryan'ı görüyoruz. Griezmann'ı görüyoruz. Morientes'i görüyoruz. 94'lük Ronaldo'yu görüyoruz. Oyunun beleş verdiği, bedavaya verdiği toptan Ronaldo. Di Lorenzo bu 60'larda bir şeydi. 92 stoper, 92 stoper Van Dijk, 92 stoper Sanchez ve 70'lik Tyson ve 94'lük Oblak. Şimdi bir bakalım. Buradan bir top açacağız sizinle beraber. Ben biraz açmıştım arkadaşlar. Buradan özele giriyoruz. Buradan şunu sonra açacağız arkadaşlar. Kim geliyormuş? Abi bak. Ben baktım arkadaşlar Del Piero. Oğlum bak Del Piero gelsin. Açmadım. Oğlum ne oluyor lan internette? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar tam durdurdum geldi. Abi of 93. Ben Del Piero. Abi of. Şutları nasıl abi? Abi ya şutları nasıl ki?
Yok abi. Hızlanması 85. Hocam bu kim abi? Bu kim? Bu kim? Nedved. Abi ya Nedved ya 93'lük şey. Neydi lan o, neydi? Del Piero. Hadi hocam. Bastır Konami. Durma. Durma bastır Konami. Gel. Yapıştır Konami. Kim bu? İspanya'ya gidiyoruz. Sarı top kim bu? Kim bu abi? Kötü verdi değil mi? Fekir verdi. Uf iyi lan. Vallahi güzel. Güzel olabilir, kullanabiliriz. İkinci topumuz. Hocam ikinci topumuzdan gelsin. Arkadaşlar yanıma bir tane uğur olsun diye yanıma bir tane top alıyorum. Hadi hocam. Abi top. Allah kahretsin seni top. Arkadaşlar yanıma bir tane top aldım. Bak. Arkadaşlar bakıyoruz. Buradan abi açayım bak. Son bir kere daha. Son bir kere daha. Ay sesim kötü olabilir arkadaşlar. Hadi lan. Hadi lan. Haydi. Hadi oğlum. Topu öptüm arkadaşlar. İtalya hocam bak ver. Kim bu? Kim bu? Altı mı ederim? Geçiyorum. Abi Arthur verdi. Şakasın ya. Arkadaşlar buradan da topumuzu açalım. Güzeldi ya. Ama Arthur da güzel. Zico var. Abi. Bir dakika. Tamam. Bakıyorum. Of! My Club. My Club. My Club. Sarı top deme. Bana sarı top dersen ağzını burnunu kırarım. Sarı top deme. Sarı top deme. Sarı top deme. Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu abi? Kim bu abi? Bebeto. Bebeto'yu koyabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle bir dakika. Ve evet arkadaşlar geldik. Gördüğünüz gibi 99 oldu. Bir arkadaşlar oynayalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Klasmanda bir maç yapalım. Aksiyon maçı diyoruz. Ve buradan maçımıza girelim. Hadi bakalım. Bu adam geldi. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 99. Bakalım ne olacak. Hadi. Bastıralım çocuklar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz top açılımında şanssızlık diyebilirim ama iyi geldi gibi göründü ama iyi gelmemiş.
Yapacak bir şey yok ama takım Ramos 99 oldu. Yemin ederim ballıyız. Vallahi ballıyız. Vallahi 90 ben abimle bazen kapışıyoruz arkadaşlar. Bu video eğer 10 like gelirse bu kapışma daha sürecek arkadaşlar. Yani abimle falan kapışırız. Dur bakalım. Abi ben niye kalecimi açtım ki? Rashford falan. Of, adamın takıma gel. Adamın takıma gel. Rıza Baba. Konuşamadım. Mkhitaryan. Mkhitaryan verdi. Morientes. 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 Hocam. Faul yok mu ya? David de Gea. Adam Manchester United toplarından ne çıkartmış Rıza Baba. Şimdi geç abi. Geç, ağzını burnunu kırdım. Şaka şaka. Şimdi Mkhitaryan. Mkhitaryan. Abi elimi mikrofona koymaktan şey yaparım. Bir dakika, adam Zico'yu çıkartmış ya. Bu arada ezan okunuyor arkadaşlar. Abi hayır. Ama abi böyle bir şey yok. Arkadaşlar ezan okunuyor. Bir dakika. Neyse. Tamam. Aziz Allah diyelim. Ve o Ronaldo yaptı olmadı şimdi. Maksimovic, Shaw, Shaw. Van Dijk indir aslan parçam benim be. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes verdi pasını. Griezmann. Griezmann sakin oldum. Bruno Fernandes gör oğlum. Bir pas daha Griezmann. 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 Griezmann kaybetti topu maalesef. Şimdi. Abi verme ya. Ya böyle olmaz ki ya. Şimdi dakika 23. Maksimovic. Maksimovic verdi pasını. İndir oğlum. Abi böyle ağzını burnunu kırayım. Arthur. Arthur. Yapma lan. Ronaldo verdi pasını. Morientes. Morientes. Abi yardırdı David de Gea. Ulan şanslı bu herif ya. Tövbe estağfurullah. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes verdi pasını. Griezmann. Griezmann da verdi Arthur. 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 Morientes. Morientes hocam. Adam müdahalenin kralını yaptı Arthur. Arthur yeni çıkarttığımız toptan oyuncuyu kaybetti topu.
Lan ne faul yaptım arkadaş ya. Arkadaşlar bu arada videoyu durdurdum. Abi bir şey yapmadım ki. Ulan 60 adam. Aslında dur bakayım oraya bir Brezilyalı bir oyuncumuzu sokabiliriz. Van Dijk. Oğlum bak sakin oyna, kurban olayım be. Arthur verdi pasını. Bir pas da Bruno Fernandes. Ya Bruno Fernandes ya. Benim hatam. <laughs> Dur bakalım. Ulan yapma böyle ya. Yapma böyle kardeşim. Abi hayır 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 hayır. Abi Sanchez. O yok artık LeBron James ya. Ya bu kadar. Oblak. Uf. Sıfır da vermezsin be. Vermezsin kral. Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz. Ve evet arkadaşlar ikinci yarıya biraz zor geldim. Tabletin tuşlara basmadım falan bir şeyler oldu. Van Dijk. Ya da yalan <laughs> söylüyorlar. Arkadaşlar gerçekten basmadı. Van Dijk. Van Dijk de verdi pası. Neyse sonra unutun. Arthur. Arthur. Arthur da verdi. Morientes. Morientes. Arkadaş atamayak. Bu ne? Bu nedir kardeş? Ben bu golü yemem abi. Ben bu golü yemem. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun. Ben bu golü atacağım. 2-1 olursa comeback gelir. Abi hemen comeback deyince benim heyecanlanıyorum. Rashford attı. Kaleci. Lan Oblak sen çok iyi bir kalecisin lan. Abi ben bu maçı kaybedemem ki ya. Şaka mısın bro? Yok artık. Yemin ederim topa. Yemin ederim. Abi yok artık ya. Maytap mı geçiyorsunuz abi? Ver oğlum pasını Mkhitaryan. Mkhitaryan. Morientes! Ya şerefi Zıpapo Mapu. İşte bu. Evet arkadaşlar geldik. Nasıl bir goldü? Nasıl bir goldü? Aman tanrım. Bir baktım ki araba üzerime doğru geliyor. Aman tanrım dedim. <laughs> Baby ne kadar güzel alıyorum topu. Çıldır çıldır çıldır. Ver oğlum pasını. Ağzını kırayım ya. Evet De Gea ne oldu lan, tutamadın o topları kardeş. Tutuyordun normalde. Hemen yerlerde geziniyor. Zico Arthur. Arthur. Hadi Arthur. Ver oğlum pasını. Griezmann. Griezmann.
Gol Ronaldo! Gol oldu, gol gol gol. Sevinemiyorum Ronaldo. This is boom Ronaldo. Adam affetmeyiz. Comeback is real. Real. Griezmann'ın ortası, Ronaldo'nun vuruşu, De Gea'nın büyük hatası. Orada beklemesi lazımdı. Kaleyi ortalaması lazımdı ve gol oldu. Ne oldu lan ezik? 75'te atıyoruz. Hocam offside. Böyle olmaz. Hayır. Hayır, Zico verdi pasını Lewandowski. Ronaldo. Ronaldo. Van Dijk karşısında. Charles. Griezmann yapma, ağzını kırayım senin ya. Emi ağzını burnunu. Reşat da verdi Lewandowski. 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 Zico vurdu. Aman abi. Arkadaşlar bu Zico'yu çıkartırsınız çok zor yani. Anladınız mı? Yani çok zor gol değil, çok kolay gol olur. Çok zorlanırsınız. Morientes'e bak. Oha abi, Morientes'e bak. İkisinin arasından geçti lan, böyle bir Morientes yok. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Kardeşim böyle bir şey. Maç bitecek. Bitiyor mu maç? Ve bitiyor. 2-1 kazanıyoruz. Budur, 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 budur. Evet. Belki hak etmedik bu maçı. Belki de kazanmayı hak etmedik ama Allah kazandırıyor Beşiktaş'ımıza. Tebrik ediyoruz. Of, 90'lık şey oldu Bruno Fernandes'imiz. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kankiler, cankiler, bay bay. Sınavda başarılar.